İktidarın muhalefete ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik yürüttüğü baskılarına tepki gösteren Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz, "Türkiye'de artık bir parti devleti değil bir saltanat var" dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Merkez İlçe Kongresi'nde konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz, hukukun ve demokrasinin zayıflatıldığını savundu. Belediyelere, parti yöneticilerine ve muhalif isimlere karşı başlatılan soruşturma ve tutuklamaları sert dille eleştiren Zeliha Aksaz Şahbaz, belediye başkanlarımız neden suçlandıklarını bile bilmeden gözaltına alındı, tutuklandı. Silivri'de tek kişilik hücrelerde tutuluyorlar. Bu artık tutuklama değil, bir sindirme operasyonudur şeklinde konuştu. Hukuku, doğayı, geleceği sermayeye peşkeş çekmeyeceğiz. Zeliha Aksaz Şahbaz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece bir siyasi parti olmadığını, aynı zamanda ülkenin umudu olduğunu söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi değişmeden Türkiye değişmez dedi. Zeliha Aksaz Şahbaz, partinin ilkeleriyle tutarlı, omurgalı ve dirençli bir siyaset yürütmesi gerektiğini kaydetti. Kütahya değişimin öncüsü oldu. Biz de bu değişimi Türkiye geneline taşıdık ifadelerini kullandı. Konuşmasında iktidarı da doğrudan hedef alan Zeliha Aksaz Şahbaz, saray çevresinde yaşayanlar halktan kopmuş durumda. Hukuku ve anayasayı tanımayan bir anlayışla karşı karşıyayız. Ülkemizin dağlarını, ormanlarını, suyunu ve geleceğini sermayeye peşkeş çekmeye çalışan bir anlayış var. Buna izin vermeyeceğiz dedi. Zeliha Aksaz Şahbaz, tutuklamalar ve baskılar karşısında geri adım atmayacaklarını, gerekirse bedel ödemeye hazır olduklarını belirtti. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkacaklarını, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk düzeni yeniden inşa edeceklerini söyledi. Konuşmasını şu sözlerle bitirdi. Her şeyi yok edebilirsiniz. Dağlarımızı, ormanlarımızı, suyumuzu, hukuku elinizden alabilirsiniz. Ama mücadele azmimizi yok edemezsiniz. İlk seçimde sandıkla iktidara geleceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye Cumhuriyeti sonsuza dek yaşayacaktır ifadelerini kullandı. Zeliha Aksaz Şahbaz ayrıca şunları söyledi.
Türkiye'de bir iktidar var. Bu iktidar artık bir parti devleti olmanın ötesine geçti. Bir saltanat var Türkiye'de. Bu referandumla birlikte kurulan tek adam rejimi artık Türkiye'de hesap vermeyen sorumsuz bir saltanata dönüşmüş durumdadır. Saraylarda, uçaklarda, Ailesiyle, kendi efradıyla yaşayan, halktan kopmuş bir iktidar var. Bunun adını doğru koymak gerekiyor. Türkiye'de antidemokratik, anayasa tanımayan, hukuk tanımayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Ve bu iktidarın en büyük düşmanı kimdir? Önündeki engel kimdir? Nedir? Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Türkiye'yi karanlığa teslim etmek isteyen çocuklarımızı, dağlarımızı, ormanlarımızı, suyumuzu, geleceğimizi sermayeye peşkeş çeken, köle yapan bir iktidarla karşı karşıyayız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak buna izin vermeyeceğiz. Vermeyeceğimizi biliyorlar. Onun için çok büyük bir saldırı başlatıldı Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Öncelikle belediye başkanlarımız hangi suçla bile suçlandığını bilmeden, iddianame bile yazılmadan tutuklandı. Gözaltına alındı ve tutuklandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 15,5 milyon vatandaşın desteğiyle, oyuyla seçilen Cumhurbaşkanı adayı tutuklandı. Belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, yol arkadaşlarımız, parti meclis üyemiz, il başkanımız tutuklandı. Ve 190 gündür Silivri'de, zindanlarda, tek kişilik hücrelerde, yüksek güvenlikli denilen kuyu tipi cezaevlerinde, hücrelerde cezalandırılıyorlar. Bu artık bir tutukluluk değil. Bu bir baskı. Bu bir toplumu sindirme operasyonu. Ve bu operasyona Cumhuriyet Halk Partisi'nden başladılar. En son kayyum da atadılar İstanbul İl Örgütümüze, il başkanlığımıza. Peki biz buna teslim olacak mıyız? Hayır. Biz buna teslim olmayacağız. Biz her şeyimizi kaybetsek de yüreğimizi ortaya koyarak bu mücadeleye devam edeceğiz.